Yine iki saat sonra, bir buçuk veya iki saat oldu işte arada. Yine beraberiz. Şimdi şöyle bir de hem hesabımızı yapacağız. Şöyle yüz doksan gram geldi. Bunun darasını aldık. Buna buradan bir ölçek mama koyduk. Tam yüz on gram geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir yere yüz on gram diye not alıyoruz. yüz on gram mama. Bardağımızın darasını alalım. Ee, aldığımızda yine bir bardak C on beşi koyduğumuzda yüz on kilo mamaya kırk gram, çek babacığım, C on beşimizi koyduk. Şimdi bunu şöyle bir koyalım. Bu yüz doksan gram olan, yine aynı şekilde bunu koyduk. Daramızı aldık. yüz doksan gram eksi de olan ve nemlendirmemiz kırk grama tekabül eden suyu yediği zaman yüz yetmiş gram, yüz yetmiş gram C on beşimiz oldu. Bunun içine yüz on gram mamamızı koyduğumuzda iki yüz seksen gram mama elde ediyoruz. Yani kırk gram gelen C on beş suyu yediği zaman bu on iki saat beklediğinde yüz yirmi grama tekabül ediyor. Yani bir kilosu üç kilo oluyor. Mamamızı bu şekilde boşalttık. Buradan mamamızı koyduk. Biz mamayı koyduk. Mamamız dediğim gibi işte yaygın tepside olduğu zaman yayılımı daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi mamamız tane tane bu şekilde gördüğümüz easy mama. Bu beş dakika sonra dinlendiğinde daha da bir ayrı güzel oluyor. Munifçi, bir poşet alabilir miyim? Elimizdeki yapmış olduğumuz mamayı bir poşetimize koyalım. Evet, bu yapmış olduğumuz mamanın hepsini boşalttıktan sonra şimdi ikinci mamamıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde boşaltıyoruz. Bunu koyuyoruz. Şimdi Pak mama, yumurtalı mamamızı aynı şekilde boşalttık. Bu da pak mama. Yine dediğim gibi mamamız yaygın kapta olduğunda dağılımı daha güzel oluyor. Bir atasözü var. Et, balık, kelle, bunlar yenir elle. Bu misali usulü pak mamayı da aynı şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi tane tane beklediği zaman daha da güzelleşiyor. Munifciğim açalım abicim. Ve bunu da aynı şekilde yaptık. Şimdi e, gazi mamamızı yapacağız. Yine bir ölçek gazi mama. Gazi mamada da Bianco'muzu kullandık. Yine aynı şekilde üğüm üğüm. Gördüğünüz gibi mamamız oldu. Bir beş dakika beklediğimizde daha güzel olacak. Şimdi Verselaga'yı döktük. Verselaga'nın kuru mamamız. Yine aynı şekilde koyduk. Bu da aynı şekilde pamuk misali oldu. Yani ne yapabiliriz? Mesela bu da Verselaga'nın yine kondüksiyon tohumu var. Mamamızın içine atarız kondüksiyon tohumumuzu. Bu şekilde de hayvanlarımızı neşelendirebiliriz. Tane tane üğüm üğüm. Bu da Versele-Laga mamamız. Yine aynı şekilde e, döküyoruz. Bu da benim çırpanın kendi üretmiş olduğumuz mamamız. Bunu da aynı şekilde döküyoruz. Bunu da aynı şekilde yedirtiyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde Verselaga'ya attığımız gibi sağlık tohumu da atabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle yaptığımızda hayvanlarımızın daha da severek yiyebileceği bir mama oldu. Munifciğim tek bir poşet verebilir misin? Mamamız kaç gram geliyor? Nemlendiği zamanki orana bir bakalım. Tabi de mama su yediği için bir poşet onun için abicim.
Şöyle yapalım. Döktük. Terazimizi sıfırladık. Ve tarttığımızda üç yüz otuz beş gram mama elde ediyoruz. Yani olay şu. Kullanmış olduğumuz malzeme yüz elli gram. yüz elli gram kullandığımız mama ve C on beşten üç yüz otuz beş gram mama elde ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi.
İki katından daha fazla.
Yani mamanın yükselmesi, fiyatını hesap yaptığınızda düşmesini de görüyorsunuz. Yine aynı şekilde boşaltıp bunlar kuşlarımıza ikram edeceğiz. Gördünüz. Tane tane üyüm üyüm kuşların severek yiyebileceği bir şekilde mama. Ve bu mamamız uzun bir dönem nemli bir şekilde kalıyor. Kuşlarımıza lütfen yumurta kullanmayalım. Yumurta üç saat içerisinde bozuluyor. En geç. Ee, bakteri oluşturuyor. Ondan sonra kuşlarımızda mantar oluyor, koksidyoz oluyor. Bunun gibi hastalıklar oluyor.
Kabak, kırmızı pancar e,
Tabii kırmızı pancarı vermeyin. Özellikle muhabbetçi arkadaşlar çok veriyorum. Kırmızı pancardan lütfen uzak kalın. Toprakta, toprağımızda salmonelladan dolayı toprağın hastalığını emiyor. Yani e, arkadaşlar değişik besinler veriyorlar. Artık herkesin kendine kalmış bir olay ama yani şu mamada büyümeyen kuş yok. Gereken proteini, vitamini, her şeyi haşlanmış yumurtada yüzde dokuz protein var iken sadece C on beşte yüzde on beş, C on dokuzda yüzde on dokuz protein ve mamarada da yüzde on beş ila yüzde on dokuz arasında protein mevcut. Bu varken yumurtaya hiçbir gerek yok.
ve kıvrık gagalı besleyen e, kuşçu abilerim, ablalarım için de.
Heh. Bu da e, P on dördümüz. Bir de bunun P on sekizi var. O da yakın zaman içinde stoğumuzda. Bu yüzde on dört proteinli. Diğeri de yüzde on dokuz proteinli. yüzde on dokuz proteini üretim döneminde verirseniz daha daha güzel oluyor. Çünkü proteinle büyüyor. Bunu da hayvanlar dinlendirdiğimiz dönemde daha makbul olduğunu ben tavsiye ediyorum. İlginize, alakanıza, bu videoyu dinlediğiniz için ayrıyetten Mehmet Çırpan ve Resul Çırpan olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Çırpan Kuş Dünyası adına. Allah'a emanetsiniz canlar.